Arkadaşlar, ben Arda. Bu sefer birlikte ee, arkadaşlar Bandicam'da ondan sonra nasıl webcam yani facecam yapacağımızı göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi ben Bandicam açtım mı burada genel çıkıyor. Şu yanda çıkan video kısmı var. Videoya tıklıyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey çıkıyor. Arkadaşlar bu çıkınca şurada e, webcam kaplaması ekle diyor. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi oldu ama benimkinde görünmeyecek. Arkadaşlar burada e, ne kadar yapmanı isteyecek. Mesela arkadaşlar yirmi bir istiyorsunuz, yirmi bir olur. Ondan sonra otuz sekiz olur, kırk dört olur, elliye kadar arkadaşlar. Ondan arkadaşlar şurada pozisyon diyor. Arkadaşlar pozisyon ne? Yani webcam'in nerede duracağı. Mesela diyelim arkadaşlar sol üstte mi istiyorsunuz? Sol üstte tıklayıp orada olacak. Sağ altta mı istiyorsunuz? Sağ alta tıklayacağız. Ondan sonra sol ortada mı istiyorsunuz? Sol ortaya tıklayacaksınız. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün de sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen, beğendiyseniz de beğenmedim. En fazla abone olmayı unutmayın. Güle güle. Bay bay.